Sayın yolcularımız, on beş dakika ihtiyaç molası.
İmdat! İmdat! Bırakın beni! Bırak! İmdat!
Bas gaza, bas bas bas.
Tamam, tamam.
Kes sesini. Yürü.
Ya kolumu.
Yürü.
Bırakın, bırakın! Demir.
Geldik Demir Bey.
Tamam, siz çıkın. Benden kaçabileceğini mi sandın?
Ben senden hiçbir zaman kaçmadım ki. Neden kaçayım?
Ümit yeter artık.
Züleyha mı dolduruyor seni böyle Demir? Bu çocuk doğarsa terk ederim mi diyor sana? Sen bu kadar vicdansız olamazsın. Sen bir bebeğe kıyacak kadar vicdansız olamazsın Demir.
Ümit sen gerçekten hastasın.
Hasta değilim. Aşığım, çok aşığım.
Bak seninle insan gibi konuştum. Bu çocuk doğarsa acıdan başka bir şey çekmeyecek. Eğer hala aklın başındaysa bunları bir düşün Ümit.
Yalvarırım kıyma bebeğime. Bana senden kalan tek şey bu bebek. Ne olur Demir.
Ümit gerçekten sağlıklı düşünemiyorsun. Lütfen bize daha fazla acı çektirme.
Yapma Demir. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece bebeğimi bana bağışla. Eğer bebeğimi bana bağışlarsan bir daha seni de Züleyha'yı da rahatsız etmeyeceğim, söz. Söz.
Bana başka bir çare bırakmadın Ümit. Sabah buraya bir doktor gelecek. Bu iş bitecek.
Yapma Demir. Demir yapma ne olur Demir. Allah kahretsin.
Bana bakın. Bu kadın bu evden çıkmayacak.
Anlaşıldı beyim.
Gözünüzü dört açın.
Merak etmeyin beyim. Gözünüz arkada kalmasın.
Sabah gelirim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Sabah her şey ortaya çıkacak. Allah kahretsin. Allah'ım buradan çıkmam lazım. Demir hamile olmadığımı öğrenirse beni asla affetmez. Asla.